H M K iki yüz on W. Herkes ileri mi gitti çalışmaya? Herkes diyorum ileride mi çalışacaklar?
Amman silindir. Bir tane de burada var. Bu da Bomag. Asfalt çalışmaları. Ham vabil silindir. Evet, lastik tekerli silindir asfalt dökümlerinde ilk sıkıştırmayı yapar. Sonra Bomag veya Amman çelik tekerli, yani demir tekerli olanlar gelir sıkıştırır. Gelirse çekeceğim ama henüz gelmedi. Aslında bu bir fırsattır. O beklerken ben bir şöyle ıslatmalı sulu tekerlerinden bir görüntü alayım. Var ya, sıcak asfalt. Şu arkadaşın elinde gördüğünüz demirle asfaltın derinliğini ölçüyor. Devamlı kontrol ediyor. Kontrolü hiç aksatmıyorlar. Devamlı maşallah.